Sadece Virgin Adaları'nda bir nokta altı milyar dolar, on beş trilyon, on beş katrilyon paranın battığı bir ülkede yaşıyoruz. Esnaf vergi S G K borcunu geçtik. Artık kirayı ödeyemiyor. Esnaf siftah yapmadan dükkan kapatıyor. Sayın Cumhurbaşkanı ülkede kapanan iş yeri yok diyor. TOBB, yani Türkiye Odalar Borsalar Birliği, Sayın Cumhurbaşkanı'nın yancısı olan TOBB diyor ki iki bin on dokuz yılına göre iki bin yirmi yılında kapanan şirket sayısı yüzde yirmi beş artmıştır diyor. Ama Sayın Cumhurbaşkanı hala diyor ki kapanan şirket yok. Sayın Cumhurbaşkanı kapanan şirket yok diyor ama Sayın Cumhurbaşkanı'na ve yanındakilere tavsiyemiz şudur. Sayın Cumhurbaşkanım, dostlarını Çiftlik Caddesi'ne bir gönder. Esnafı bir dinlesinler. AK Partili vekiller yüreği yetiyorsa Samsun'un sokaklarında esnafı gezsinler. Köylere çıkıp çiftçiyi dinlesinler. İşçi kardeşlerimiz geçinebiliyor mu? Bir hal hatırlarını sorsunlar bakalım ve gelsinler sana doğru rapor versinler. Göreceksin ki Türkiye hiç de senin söylediğin Türkiye değil. Dolayısıyla son bir yıldır Türkiye çok kötü gidiyor. Efendim, pandemi dünyanın her yerinde var. Ne yapsın hükümet? Ekonomi dünyanın her yerinde kötü gidiyor. Öyle yağma yok. Öyle yağma yok. Hollanda'daki varlık fonu yüzde yüz on beş kar ederken Türkiye'deki varlık fonu zarar etti diyorsun. Biz diyoruz ki esnafa ikişer bin lira dağıt. Şoför esnafına, kantinciye, kahveciye, restoran sahibine ikişer bin lira dağıt. Kredilerini bir yıl ertele diyoruz. Sen diyorsun ki kaynak nerede? AK Partililer soruyor kaynak nerede? sekiz buçuk milyar dolar parayı Afrika'da fakirlere dağıttım diyor Sayın Cumhurbaşkanı'nın vekili Nurettin Canikli. sekiz buçuk milyar dolar elli katrilyon ediyor. Dün akşam Sayın Cumhurbaşkanı övünüyor. elli milyar dağıttık. Yani elli katrilyon dağıtmış. Nasıl dağıttın? Kime dağıttın? Dağıttığın K G F'yi alanlar, bankadan kredi alan yandaşların aldıkları krediyi dolara yatırdılar, euroya yatırdılar, altına yatırdılar, paralarına para kazandılar. Ama on bin lira kredi isteyen esnafa vergini ödeyememişsin, alamazsın dedin. S G K'nı ödemedin, alamazsın dedin. Sicilin bozuk, vermiyorum dedin. Ama kendi yandaşlarına Alabildiğince dağıttın. sekiz buçuk milyar dolar Güney Afrika'da fakire dağıttım diye övünüyorsun. Türkiye'deki fakirin hesabını vermiyor, yapmıyorsun. Dün akşam hep birlikte televizyona kilitlendik. Neyi bekledik biliyor musunuz? Restoranlar açılacak, kahveler açılacak, internet kafeler açılacak, düğün salonları açılacak, evine ekmek götüremeyen insanların yüzü kısmen de olsa gülecek diye bekledik. Ne çıktı? Anayasa değişikliği. Hukuk reformu yapacağım derken anayasa değişikliğine geçtik. Sayın Cumhurbaşkanı'na çağrıda bulunuyorum. Anayasa değişikliği yapman için Adalet ve Kalkınma Partisi ile Milliyetçi Hareket Partisi'nin oyu yetmiyor. Yanına bir parti daha bulmak zorundasın. Kendini niye yoruyorsun Sayın Cumhurbaşkanım? Uygulamadığın anayasanın neyini değiştireceksin? Mevcudu uygulamıyorsun ki yeni anayasa ne işe yarayacak? Niye yoruluyorsun? Kendini yorma be abi diyoruz. Otur oturduğun yerde. Hiç de ülkeyi strese sokma. Hukuk reformu, ekonomi reformu bekliyorduk. Yeni bir oyuncağımız daha oldu. Artık onu tartışacağız. Anayasa değişecek. Anayasa Mahkemesi kararlarını tanımıyor, uygulamıyorsun. Anayasanın verdiği hak ve özgürlükleri ihlal ediyorsun. Sabah beşte insanları gözaltına almaya devam ediyorsun. Anayasa alamazsın demesine rağmen. Savcı keyfi muameleyle arabasının camına yanlış yere park ettin diyeni içeri atıyor. Neyi değiştireceksiniz? Neyi değiştirmeyi umut ediyorsunuz? Dolayısıyla Türkiye boş işlerle uğraştırılıyor. İşte bu noktada çare Demokrat Parti olarak Türk siyasetinin yetmiş beş yıllık hareketi artık biz de varız diyor. Biz de varız demeye başladık, birileri rahatsız oldu. Yanımızda gözükenler de bizden rahatsız, karşımızda olanlar da bizden rahatsız. Yanımızdakiler diyor ki ne oldu, siz niye kıpırdamaya başladınız? Hayırdır, biz evin uslu çocuğu muyduk ya? Hayırdır, biz sizin yancınız mıyız? yetmiş beş yıllık Demokrat Parti. Adnan Menderes'inden Demirel'ine, Özal'ından bugün Gültekin Uysal'ına Türkiye'yi yönetmiş, barajlar yapmış, fabrikalar yapmış, köprüler yapmış, bu ülkeyi baştan başa imar etmiş bir Demokrat Parti Türk siyasetinde olmayacak da hangi parti Türk siyasetinde olacak? Biz varız diyoruz. Efendim siz Millet İttifakı'ndan çıktınız mı? Cumhur İttifakı'na doğru mu gidiyorsunuz? Ya Cumhur İttifakı'na gidecek olsak zaten atılmaya gerek yoktu ki. Kalırdım orada, el kaldırır, el indirirdim. Kimse de beni atmazdı.
Cumhur İttifakı dediğiniz şu an Türkiye'de mutluluk ve huzur veriyorsa biz karşı olsak ne olur? Yanında olsak ne olur? Zaten kazanırlar. Eğer ülke insanı mutluysa, evine ekmek götürebiliyorsa, çocuğuna mama alabiliyorsa problem yok. Ama biz diyoruz ki tarım kredide yüz binlerce insan yüzde otuz faize mahkum edilmiş, traktörü elinden alınmış, ineği elinden alınmış, evi edilmişse böyle bir iktidarla nasıl bir olunur? Bankalarda, Ziraat Bankası'nda traktör satışı başlamış, inek satışı başlamış, ahır satışı başlamışsa e biz bu insanların yanında olmayıp da nasıl bu insanlara zulmedenlerle birlikte oluruz? Emeklilikte yaşa takılan beş milyon insan ağlıyor. Evine ekmek götüremiyorsa o beş milyonun yanında olmayıp da nasıl biz burada oluruz? Sayın Cumhurbaşkanı toz pembe bir ülke anlatıyor. A Haber'i izlediğinizde kendinizi cennette zannediyorsunuz. Ama sokağa çıktığınızda cehennemi yaşıyoruz hep birlikte. Dün, bugün esnafları gezdim. Siftah etmeden dükkanını kapatıyor. Bırakın kira vermeyi, siftah etmeden dükkanını kapatıyor. on bir aydır kahveciler iflas etti. Ben bu kahvelerle ne uğraşıyor diyordum. En son çözdüm. İlk defa da burada açıklıyorum. Değerli basın mensupları, bu açıklamamı da değerlendirin. İlk defa söylüyorum. Tayyip Erdoğan kahvelerden ne istiyor diye düşündüm, düşündüm. En sonunda buldum. Bu kahvelerde her gün hükümet kurulup hükümet yıkılırsa Tayyip Erdoğan da dedi ki benim hükümeti yıkan siz misiniz? Kapattım sizi dedi. Hadi bakayım gelin bir araya, nasıl geleceksiniz? Maalesef kahveci perişan. Restoranlarda altı yüz bin kişi işsiz kalmış. Nasıl beraber olalım? Biz milletle beraberiz. Bizim ittifakımız milletle. Ha bu arada ısrarla diyorlar ki karşıda bir zillet ittifakı var. Bunlar H D P ile beraber. Sayın Cumhurbaşkanı, H D P çok kötü bir parti idiyse niye çözüm süreci diye masaya oturdun? Niye ha burada mahkeme kurdun, çadır mahkemesi? Niye ne mutlu Türk'üm yazılarını kaldırdın? Niye andımızı okullarda yasaklattın H D P'lileri mutlu edeceğim diye? İmralı'daki kanlı katil şerefsiz Apo'ya niye yüz on ekran televizyon gönderdin? Kanlı katilin şerefsiz katil kardeşi Osman Öcalan'ı niye çıkarttın televizyonlara? Niye onun mektubundan fayda umdun? Daha yeni umdun. otuz dört, yirmi dört Haziran'da umdun değil mi İstanbul seçimlerinde? Şimdi Sayın Cumhurbaşkanı H D P ile oturursa problem yok. Saadet Partisi H D P ile oturursa problem var. P K K'lılarla ne işin var? Dinsizlerle ne işin var?
E canım, sizin birbirinize yaptığınız güzellemeleri saysak, konuşsak yer yerinden oynar. yirmi bir Haziran günü Abdullah Öcalan mektup yayınladığında bizi izleyenlerin hatırlaması ve niye o gün söylemedin diye soracak olursanız söylediğimi söylemek için attığım tweet hala sayfamda duruyor. Dedim ki Abdullah Öcalan denen kanlı katil taraflı olsa ne yazar, tarafsız olsa ne yazar? Vatan haini şerefsiz Apo'dan gelecek himmet Allah'tan gelsin dedim. Yani dün de tepki gösterdik, bugün de. Ama doğrularında yanında olduğumuzu ifade ettik. Sağlık Bakanı'nı vermiş olduğu mücadelede destekliyoruz. Sayın Genel Başkanımız Gültekin Uysal, Sağlık Bakanı'nın aşı olur musunuz kampanyasına gönüllü bir şekilde gitti, aşı oldu. Ha ben niye olmadım? on dört gün korona olunca antikor ürettim, ben de ondan olmadım. Doğal aşı oldu benimkisi, ihtiyaç kalmadı. Sağlık Bakanı'nı destekledik. Dışişleri Bakanı'nın yurt dışından getirdiği yüz bin kişiyi destekledik. Teşekkür ettik. Libya'da destek veriyoruz. Suriye'de destek veriyoruz. Akdeniz'de destek veriyoruz. Azerbaycan'da destek veriyoruz. Ama bunun yanı sıra dönüp Demokrat Parti'ye en fazla zulmü AK Parti yapmıştır. Böyle bir AK Parti ile de nasıl bir oluruz diyoruz. Olmayız bir arada. Ne zulmü yapmıştır? Demokrat Parti Genel Merkezi'ni AK Partili belediye başkanları, Ankara Belediye Başkanları maalesef sanayi depo alanı ilan etmiştir. Yanı Dışişleri Bakanlığı olan, etrafının tamamı iş yeri olan bir yeri AK Partililer Demokrat Parti'den intikam almak için sanayi depolama alanı ilan etmiştir. Değiştirin diyoruz, değiştirmiyorlar. Cumhurbaşkanı'na haber salıyoruz, duymuyor. Mahkemelerden karar alıyoruz, hak edip kazanıyoruz, uygulamıyorlar. Şimdi ben soruyorum, bu Demokrat Partililer en fazla zulmü AK Parti'den görmüşse nasıl bir araya gelecekler? M H P'nin, C H P'linin, Demokrat Partili'nin, Saadet Partili'nin çocuğu K P S S'den doksan puan alıyor, işe giremiyor ama AK Partili yandaş altmış puanla işe giriyorsa nasıl bir araya geleceğiz? Vicdanları kararmış, gözleri kör olmuş olanlar önce kendi vicdanlarını düzeltecekler. Sayın Cumhurbaşkanı'na tavsiyemiz şudur. Sayın Cumhurbaşkanı'nın yanındakilere de tavsiyemiz şudur. Bizi kendinize düşman görmeyin. Biz bu ülkeye olan sevdamızı, vatan aşkımızı, bayrak aşkımızı, devlet aşkımızı sizinle kazanmadık, sizinle de kaybetmeyeceğiz.
Efendim neymiş Cumhurbaşkanına? Amerika düşmanmış, Avrupa düşmanmış, Ermeni düşmanmış, Mısır düşmanmış, Suriye düşmanmış, Cezayir düşmanmış, bir de yetmezmiş gibi Türkiye'de muhalefet düşmanmış. Hayırdır? Suriye Devlet Başkanı ile Bodrum'da yatta gezerken bize sormuyordun. Cezayir'de, Mısır'da, Tunus'ta ellişer bin kişilik mitingler yapıyordun. Trump'la, Obama'yla kankaydın, bacak bacak üstüne atıp kahve falan açıyordun. Almanya'da, Hollanda'da, Avusturya'da ellişer bin kişilik mitingler yapıyordun. Şimdi bunlar sana düşman oldu. Biz sana düşman değiliz Sayın Cumhurbaşkanı. Biz Recep Tayyip Erdoğan ve arkadaşları bu ülkeyi artık yönetemiyor. Demokrat Parti olarak biz sandıklarda kazanacağız ve bu ülkeyi biz yöneteceğiz diyoruz. Bunun neresi Cumhurbaşkanlığı düşmanlığı oluyor? O zaman Sayın Cumhurbaşkanı, seçime inanmıyorsanız hazır anayasa değişikliğine karar almışken tek bir maddelik değişiklik yapın. iki bin yetmiş bir yılına kadar Cumhurbaşkanı benim deyin, parlamentoyu da kapatın. Yormayın bizi. Parti binalarını açacaksın, öyle ya seçim çalışmalarına gideceksin, dağ taş köy kent gezeceksin. Kapatalım o zaman. Meclisi de kapat. E bakanlar senin sekreterin gibi çalışıyor. Milletvekillerinde kaldır indir başka bir iş yapmıyor. Ama biz bu düzeni değiştireceğiz diyoruz. Nasıl on dört Mayıs bin dokuz yüz elli yılında Celal Bayar, Adnan Menderes Milli Şef dönemini yerle bir etmişse, Demokrat Partililer de artık genciyle, kadınıyla, emeklisiyle, işçisiyle, köylüsüyle, memuruyla, çiftçisiyle bu iktidara ilk seçimde, günü ne zaman olursa olsun, iki bin yirmi üçteymiş. İnşallah iki bin yirmi üçte yapar. Çünkü demokratların zamana ihtiyacı var. Biraz genç olduğunuz için fazla koşamıyorsunuz. Onun için koşacak gençleri de aramıza katmamız lazım hayırlısıyla. yedi milyon Z kuşağı bizi bekliyor. beş milyon işsiz genç kardeşimiz bizi bekliyor. Birleşeceğiz, kenetleneceğiz. Büyüklerimizin tecrübelerinden, tanıdıklarından, çevresinden, çocuklarından faydalanacağız, birleşeceğiz. Demokrat Parti iktidar edeceğiz. Bu bir hayal değildir. Demokrat Parti bunu yaptı. yedi Ocak bin dokuz yüz kırk altı yılında herkes gülerken, dalga geçerken, hapiste tehdit edilirken, karakollara alınırken, işkence görürken dedelerimiz, babalarımız yeter artık söz milletindir diyerek haykırdı ve on dört Mayıs bin dokuz yüz ellide dört yıl sonra Demokrat Parti iktidar oldu. Şimdi de bizler sizlerle beraber liderimiz Gültekin Uysal'ın genel başkanlığında yeter artık söz milletindir diyoruz.
iki bin yirmi üçte demokratlar iktidar olacaktır diyorum. Allah hayırlı mübarek etsin. Hepinize teşekkür ediyorum.
Tebrik ederim Sayın Milletvekili.
Sağ olun.
Tebrik ederim Sayın Vekilim.
Sorunuz var mı çocuklar? Bırakmadım değil mi soru size?
Çok teşekkür ederim.